Sende Gel kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Elif Naz. Videoya girdiğim gibi tabii ki aşağıdan ses geliyor. Kopuyorlar yukarıda. Her neyse. Bir önceki kulaklık inceleme videomda, yani bu uygun fiyatlı canavarı izlediğim, e, kablosu bilgisayar çalışmadığı için ışığı yanmıyor. Bu canavarı e, incelediğim videoda inceleme videosu gelsin demişsiniz. Ben de sizin için inceleme videosunun kralını çekiyorum. Hası adamın dibini çekiyorum. Bugün yanımda, başlıkta zaten siz ya gördünüz ya görmediniz, Redmi Note sekiz var yanımda. Kendisi benim yeni telefonum. Eski telefonumda hemen şöyle göstereyim. Evet. Eskisi de buydu. Bundan buna geçiş yaptım. Ee, bir gündür de kullanıyorum cihazı. Kendisi biraz bana sürpriz yoluyla geldiği için ilk aldığım gibi kutu açılımını yapamadım. Çünkü şok olmuştum. Çok şok olmuştum. Teyzem almış. Hiç beklemediğim bir anda kutunun içinden çıkınca çok şok olmuştum. Çok şok. Çok çok şok. Neyse, o zaman hemen kutu açılımını yapalım. İnceleme videosu gelsin bakalım sizin için. Ee, şöyle. Evet. Böyle e, önden önde kutuda e, beyaz renginin arka kısmı var. Bir de e, normal ön kısmı var. Redmi Note sekiz yazısı var. E, yan kısımda şık bir şekilde Redmi Note sekiz yazıyor. Bu kısımda da Redmi Note sekiz yazıyor. E, bu telefon arkadaşlar iki tane sim kartı ve bir tane de S D kart destekliyor. E, onun dışında şöyle biraz da telefonu sonra açalım. Tas- telefon hakkında da çıktığında konuşalım. Bu tarafta bir sorun var. Hep bu taraf çıkmıyor. Heh, tamam. Evet. Evet, şimdi bir adet direkt en üstte bu şekilde Redmi Note sekiz çıkıyor. Bunu tekrar yapıştırdım sizin için, atmamıştım bu jelatine. Şimdi şu jelatini hemen sökelim. Sökemiyoruz. Hemen bunu da şöyle bir kenara atalım. altı nokta üç inç e, damla çentikli bir ekranımız var. Bakayım bildirim var mı? Yok. iOS, e, iOS nereden çıktı? M I U I on iki tam dün akşam geldi. M I U I on iki güncellemesi dün akşam geldi. Ekran fotoğrafı kendi e, ekran fotoğrafı. Ben gece modunda kullanıyorum. Şöyle parmak izimle hemen açayım. M I U I on iki gece modunda kullanıyorum. Bu şekilde şu ekran parlaklığını da full yapalım. Evet. Bu şekilde şöyle e, hız test hızını biraz şöyle göstereyim.
İsterseniz Note sekizin bilinmeyen özellikleri veya telefonunda ne var gibi videolarda gelebilir. Onu da yorumlara belirtebilirsiniz. Ee, bu şekilde bir kere daha kaydırdığımızda burada önerilen uygulamalar vesaire var. Ee, gerçekten güzel. Önde ön tasarımından baktığımız zaman damla çentikli. Şöyle beyaz bir şey açalım. Hmm. Her yer heh, beyaz. Evet, beyaz. Google beyazmış. En son radyometre ile ilgili bir şey araştırmıştım. E, görmüş olduğunuz gibi damla çentikli bir e, ekrana sahip. Alt kısımda bu e, uygulamaları siliyor. Yani siliyor dediğim arka planda çalışan uygulamaları siliyor. Bu uygulamadan çıkıyor. Şöyle tekrar girelim hemen. Bu da geri geliyor. Bir önceki aşamaya geliyor. E, bu şekilde gerçekten hızlı bir telefon. Bendeki mavi rengi bu arada ekranın altında şu an fazla belli olmuyor. Şu altında mavi bir kısım var. Ee, bilmiyorum mavi renk olduğu için mi videolarda gözükmüyordu o. Yani Redmi güneşte daha çok çıkıyor. Redmi yazısına kadar böyle mavi bir şey oluyor. Bence tasarım olarak güzel, yani göze batmıyor. Ee, arkası hemen şöyle sileyim sizin için. Önü ve arkası Gorilla Glass beş ile kullanıyor. Snapdragon altı yüz elli beş e, işlemcisi kullanılıyor. Bu arada bazı bilmediğim bilgileri de buradan bakacağım. Kutu üzerinde. Bazılarını da kendim zaten ezbere biliyorum. E, Snapdragon altı yüz elli beş kullanılıyor. E, onun dışında arkada dört tane kamera var. Bu dört kameranın e, burada bir tane de görmüş olduğunuz gibi flash var. Sonra kutuyu da şuradan çekelim. Evet. Allah. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi bir adet flash var. Hemen o flash'ı da çalıştırayım. Burada kısa yolda zaten var otomatik olarak. Bu şekilde. Bir kere basıyorsunuz, kapanıyor telefon. Bu açık kalıyor. Bir kere daha basıyorsunuz, şöyle kapanıyor bu da. Bunu da keşke bilinmeyen özelliklerini koyabilirdim. Neyse. Burada bir flash var. Burada kırk sekiz megapiksellik ana kameramız var. Altta sekiz megapiksellik ee, e, geniş açı kameramız var. Pardon, sekiz megapiksellik geniş açımız var şurada. Hemen onun altında iki megapiksellik makro çekim kameramız var. Hemen onun altında, yani en alttaki kamerada iki megapiksellik derinlik algılayıcısı var. Burada çok hızlı bir tane e, parmak izi sensörümüz var. Şöyle parmak izi sensörünü de şöyle göstereyim. Şöyle kapatayım.
Yüz tanıma da var fakat yüz tanımayı yine açtım. Yüz tanımayı ben kullanmıyorum çünkü fazla açıkçası güven vermedi. Maskeyle bile açıyor. Yani bana benzer biri e, vesaire e, bana benzer biri vesaire olursa hemen açabilir. Fazla güven vermedi yüz tanıması. O yüzden kapattım. Ama parmak izi gerçekten hızlı ve güvenli bir şekilde açıyor. E, bu şekilde. Bakalım ön kamera. Ha, bu arada ekran kasa oranını söylemiş miydim? E, altı nokta üç inçlik bir ekranı var. Batarya e, telefon bu şekildeydi. Benimki mavi rengi. Açık maviden koyu maviye, koyu maviden de mora geçişli böyle parlak bir şey. E, parmak izi evet biraz fazla bırakıyor. Yani bence Gorilla Glass beş olmasına ve cam olmasına rağmen e, bence iyi bırakıyor. Ama mesela şöyle bir şekilde mesela tuttuğunuz uzun süre bırakıyor. Ön kısmı da tabii ki bırakıyor. E, hemen kutu içeriğiyle devam edelim. Evet, kutu içeriğiyle devam edecek olursak telefonu çıkarttıktan sonra Designed by by Xiaomi olarak çıkıyor. Hemen şöyle bir e, şey, bölme çıkıyor. Bu bölmede de içinden kullanım kılavuzu ve e, böyle bir tane silikon kılıf çıkıyor. Bu silikon kılıf, kılı, e, kılıfta da arkadaşlar e, şöyle biraz bunun da detaylarına bakarsak zaten tek bir önemli bir detay var. Şöyle e, altta şarj girmesin diye böyle ufak bir tıkaç var. Yani bence o da güzel bir detay olmuş. Silikon yumuşak bir kılıf. E, aldıktan sonra hemen böyle bir iki hafta, yani tabii ki siz kılıfa öyle fazla önem vermiyorsanız ki ben alacağım büyük bir ihtimalle. E, alana kadar idare edecek. Güzel bir şekilde idare edecek bir kılıf. E, onun dışında kulaklık çıkmıyor bu telefonda. E, onun dışında söyleyebileceğim üç buçuk milimetrelik jack girişi var. E, hoparlör üstte var. Bir de bu tarafta var. Fakat oyun oynarken bu taraftaki hoparlörden ses gelmiyor. Sadece bu taraftakinden geliyor bildiğim kadarıyla. Ee, oyun oynadığınızda da Turbo Game. Hemen şöyle açalım. Turbo Game diye bir e, şey içinde özel olarak geliyor. E, tur oyuna gire, girersek mesela şöyle Brawl Stars burada. Açılı dursun, tek oyun o var. Turbo Game meselesini de göstereceğim. Bu burada açılı dursun. Biz diğer kutu içeriklerine bakalım. Sesini de şöyle fulllediğim zaman
I see you!
Sonra da buradan kısalım. Burada da tekrar kısa yollar vesaire var. O Turbo Game dediğim meselede oyuna girdiğiniz zaman şuraya şöyle bastığınızda, bir dakika, niye çıkmadı? Hı. Evet, çıktı. Böyle bu tarafa bastığınız zaman burada ayrı bir şey çubuğu geliyor, bildirim çubuğu. Sadece bu oyunlarda geliyor. Ee, burada ayrı işte YouTube ekran kaydı vesaire almak isterseniz böyle burada ayrı oyunlar için bir olay var. Şöyle çıkalım hemen. Evet. Ee, onun dışında bak, tekrar bakacak olursak kutuya, tekrar dönelim hemen kutuya hızlı bir şekilde. Kutunun içinde ayrıyetten bir tane şarj kablosu var. Ee, tip C diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. U S B'den tip C'ye şöyle yaklaşık bir metreye yakın şöyle sağlam uzun bir kablo çıkıyor içinden. Bu arada söyle, söyledim galiba ama tekrar söyleyeyim. Buradan teyzeme bu telefonu bana aldığı için çok teşekkür ederim deyip tekrar e, konumuza gelelim. U S B'den tip C'ye, yani tip C dediğimde mesela böyle de soksanız şarj oluyor. Ters çevirip böyle de soksanız şarj oluyor. Tam adını şu an unuttum gerçekten, kusura bakmayın. Ee, böyle bir şarj kablosu çıkıyor ve hızlı şarj destekleyen gerçekten güçlü bir şarj aleti çıkıyor. beş volt üç amperlik bir şarj aleti çıkıyor. Xiaomi'nin kendi orijinal, yani büyük, şöyle şu tuş telefonları herkes biliyordur. Neredeyse onun kadar. Böyle büyük bir şarj aleti çıkıyor. Bunu da taktığınız zaman şöyle hemen takalım. Bunu da taktığınız zaman bir metre yakın oluyor işte. Ee, nasıl şarj olduğunu da göstereceğim. Ee, bu böyle de bir şarj kablosu çıkıyor. Şu kılıfı e, çıkartmadan önce son birkaç detay daha söyleyeceğim bu kılıfla ilgili. Kılıf mesela bu şekilde bir masaya koyduğunuz zaman telefonunuzu böyle bir masaya koyduğunuz zaman ekran değmiyor. Ee, Allah Allah sakin. Ay ne oluyor? Ee, ekran değmiyor. Biraz böyle kalınlık var kılıfta. Ekranın üstüne doğru çıkan. Böylelikle böyle koyduğunuzda ekran hiçbir şekilde değmiyor. Aynı şekilde ters koyduğunuz zaman da e, kılıfın kalınlığı haricinde kamera içinde yine bir kalınlık var. Onu nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Evet, şu an görüyorsunuz. Bu kılıfın kendi çıkıntısı. Böylelikle böyle koyduğunuzda kamerada değmemiş oluyor. Hemen şöyle kılıfımızı çıkartalım.
Evet. Kutu içeriğimizde kulaklık çıkmıyor dediğim gibi. Bu kadardı. Şimdi şöyle e, hemen bir şarj yapalım. Fişe taktım. yüzde doksan altıymış benim şarjım. Ve şarj ekranı da bu şekilde dedim. Ama gitti. Neyse çıkartalım. Evet. Bir de ters takalım şimdi. Önce ekran geliyor, sonra ses geliyor. Şarj ekranı da bu şekilde. E, şarjdayken de arkadaşlar ekranı kapatsanız bile yukarıda böyle bir ışık yanıyor. Şarj olma, e, şarjdan ne zaman çekerseniz o ışık o zaman sönüyor. Şimdi şöyle bir şarjdan çekelim telefonu. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ışık söndü. Tam e, sağ üst köşede bir ışık yanıyor. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten telefondan çok memnunum. Ee, söylemiştim zaten Snapdragon altı yüz elli beş işlemcisi kullanılıyor. Ee, dört milimetrelik bir kalınlığı var. Böyle baktığınız zaman dört buçuk milimetrelik bir kalın, kalınlığı var. Yukarıda e, kızılötesi e, algılayıcısı var. Mi Kumanda o uygulamayı da hemen göstereyim. Mi Kumanda uygulaması nerede? Nerede? Evet, burada. Şuradaki Mi Kumanda uygulamasında e, televizyonlarınızı vesaire bağlayıp eşleştirip kumanda şeklinde kullanabiliyorsunuz telefonunuzu bu kızılötesi e, sensörle. Fakat Samsung telefon televizyonlarda vesaire kullanılıyor mu bilmiyorum. Sadece Xiaomi olması gerekebilir belki. Onu tam olarak gerçekten bilmiyorum. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka söylemem gereken detay kalmadı büyük bir ihtimalle. E, beş volt üç amper dedik. Ekranını dedik. Kamerasını dedik. Bence farklı bir şey kalmadı. Yüz tanıması var dedik. Parmak izini övdük, söyledik. Tasarımından da bahsettik. Evet, bu video bitmiştir. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. İsterseniz gerçekten eğer bu telefona ihtiyacınız varsa ve almak da istiyorsanız şüphesiz bu telefonu alabilirsiniz. Şüphesiz. Bunun Pro'su da var. Bu altmış dört gigabayt. Fakat dahili hafıza kartı da içine koyabiliyorsunuz. Sim kart e, gece olsaydı e, gösterirdim. İki tane ha, sim kartı, bir tane de hafıza kartı koyabiliyorsunuz. Ee, onun dışında dediğim gibi başka bir şey yok. altmış dört gigabayt bu.
Ee, kılıf vesaire hepsini bahsettik. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz istediniz, ben çektim. Buradan teyzeme çok teşekkür ederim. Ee, kutuyu, kutu açılımını ilk incelememi sizinle yapamadığım için çok özür dilerim. Ama e, gerçekten her şey çok ani gelişti. Yani beklediğim bir şey olsaydı, mesela sipariş vermiş, ben sipariş vermiş olsaydım, kargonun gelmesini beklemiş olsaydım, kargo geldiği gibi aynı kulaklık gibi, kargo geldiği gibi birlikte poşetinden çıkartırdık. Ama hiç beklemediğim bir şey oldu. O yüzden e, sizinle yapamadık ama her şeyi size anlattım. Bence deneyimlemiş olmam artılarını eksilerini size daha iyi anlatmam demek. Daha iyi de anlattığımı düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Daha çok inceleme videosu <laughs> bence artık gelemez. Ama bakalım, duruma göre değişebilir belki. Ee, aşağıya telefon te, telefonumda telefonumda ne var videosu gelsin mi onu yazın. Ya da e, Note sekizin Note sekizin bilinmeyen özellikleri gelsin mi onu da yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beni de takip etmeyi unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız, ben ne zaman video attığımda size bildirim gelsin istiyorsanız abone ol tuşunun yanındaki çanı aktif edip tümüne basın ve tüm bildirimler size gelir benim kanalımla ilgili olan. Bay bay, sizleri çok seviyorum.